Evet arkadaşlar, ben Umutcan. Bugün sizlerle birlikte AdSense kazancını nereden göreceğimizi göstereceğim. Önce Google AdSense'e girelim. AdSense hesabı açıldı arkadaşlar. Buradan performans raporlarına giriyoruz. Sık kullanılan raporlara giriyoruz. Buradan ürünleri açıyoruz. Buradan tarihlerden tüm zamanları işaretliyoruz. Şimdi burada içerik için AdSense barındırılan diyor. Ona tıklıyoruz ve arkadaşlar toplam kazancımız bakın arkadaşlar dört T L seksen iki kuruş. Şurada da çıkıyor arkadaşlar. Grafik olarak. Evet arkadaşlar, bugün de size bunu göstermiş oldum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.